Nasıl oldunuz hünkârım?
Daha iyiyim Mustafa'm. Validemin gözleri hala bizimle. Yakında ayağa da kalkar elbet.
İnşallah. Hünkârım, belki sırası değil.
Söyle.
Müsaadeniz olursa İbrahim Paşa'nın arkasından gitmek isterim. Benim için tecrübe olur.
Tez vakitte dönecek. Dönünce birlikte çıkarsınız yola.
Sancağa ne vakit giderim peki? Daha sonra konuşuruz demiştiniz.
Hünkârım, şehzadem, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım müsaadenizle.
Şehzade.
Hayli zamandır sual edip duruyordun. İbrahim Paşa da geldiğine göre bu meseleyi karara bağlama vaktidir.
Hangi mesele hünkârım?
İbrahim Paşa, tez elden hazırlıklara başla. Oğlum Şehzade Mustafa'yı Manisa Sancak Bey'i tayin ediyorum.
Hünkârım, bu kıymetli vazifeyi layığıyla yerine getirmek için var gücümle çalışacağım.
Ben senden razıyım Mustafa'm. Yüce Rabbim de razı olsun.
Hayırlara vesile olsun Şehzade Hazretleri. Allah yolunuzu açık, kılıcınızı keskin etsin.
Amin. Paşam.
İbrahim Paşa da seninle birlikte öğrendi. Şaşkınlığı bu yüzden.
Nasıl da akıp geçmiş vakit. Hayırlı uğurlu olsun şehzadem. Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Öyle uygun gördüm Mustafa'm. Daha sonra katılır sana.
Siz nasıl arzu ederseniz. Yalnız endişeliyim hünkârım. Eğer yalnız gidersem aklım burada validemde kalacak. Malum bir sürü hadise yaşadık.
Gel.
Hünkârım, Mahidevran Sultanımız geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Gel Mahidevran.
Mustafa. Benim aslan parçam.
Hayırlı haberi aldım. Rabbime şükürler olsun bugünleri de gördüm.
Mustafa'mın bazı kaygıları var Mahidevran. Seni burada yalnız bırakmaktan rahatsız.
Ne yalnızlığı Mustafa'm. Ben hünkârımızın yanındayım.
Validenin hakkı var Mustafa'm. Kaygıların yersiz.
Validem, nereden icap etti şimdi bu? Gelin benimle. Sarayımızda huzur içinde yaşayalım.
Elbet bir gün geleceğim oğlum. Ama şimdi değil.
Hürrem Sultan değil mi? Haremi ona bırakmak istemiyorsun.
Ekmeğine yağ süremem. Aklı sıra seni sancağa yollayarak benden kurtulmak istedi.
Beni yollayan babam validem. O değil. Müsaadenizle. Paşam.
Şehzadem.
Beyan halam niye bu kadar üzgün hünkârım? Aranızda ne geçti?
Kocası Ferhat Paşa'nın katli için ferman verdim.
Neydi ki suçu?
Ona bahşedilen yetkileri şahsi menfaatleri için kullandı. Her kim buna cüret ederse bedelini öder.
Beyan halamın gözyaşlarına rağmen mi?
Mustafa'm, artık sen de bir sancak beyisin. Hüküm sürdüğün yerde benim adaletimi tesis edeceksin. Hiç kimsenin ailenden biri dahi olsa gözyaşlarına teslim olma. Hak eden hak ettiğini almalı. Gel.
Hünkârım, İbrahim Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, şehzadem. Hünkârım, Efendi Hazretleri denilen zatın yerini tespit ettik. Edirne'de bir konakta ikamet ediyor.
Öyle mi?
Eğer münasip görürseniz bir an evvel yola çıkıp baskın vermek isterim.
Münasiptir Pargalı. Her kimse o hain bul getir bana. Pargalı. Eli kolu bu kadar uzun biri her türlü tedbiri almıştır. Hazırlığını ona göre yap.
Emredersiniz.
Yine kaybettin kardeşim.
Bir dahaki sefere yeneceğim seni. Ama kim bilir ne vakit. Malum yarın Manisa'ya gidiyorsun.
Abi biz de gelebilir miyiz?
Hayır Selim. Sizin yeriniz hünkârımızın yanı.
Ama çok özleyeceğiz seni.
Ben de sizleri özleyeceğim. Fakat vazife beni bekler.
Neden gidiyorsun ki oraya?
Devlet tecrübesi edinmek için Beyazıt. Manisa büyük bir sancak. Orayı idare etmede muvaffak olan şehzade gün gelince devleti yönetir.
Babam da Manisa'dan çıkmıştı tahta, öyle değil mi?
Evet.
Sen de mi tahta çıkacaksın abi? Babam gibi padişah mı olacaksın?
Yüce Rabbim babamız Sultan Süleyman'a uzun ömürler versin. Daha nice yıllar bu cihana hükmedecek. Onun acı kaybını yaşamaktansa şehzade olarak ölmeyi tercih ederim. Fakat kader ne gösterir bilinmez. Belki de tahta vaktinden evvel çıkmam icap edebilir. Buna hazır olmam lazım. Zira o gün geldiğinde bu cihana ben hükmedeceğim. Bu yüce imparatorluğun kaderine ben yön vereceğim.
Baba!
Hünkârım.
Şehzadelerimi böyle bir arada görmek ne güzel.
Matrak oynuyorduk kardeşlerimle.
Gitmeden evvel benimle de oyna isterim.
Şeref duyarım hünkârım.
Bir hayli ilerletmişsin Mustafa.
Sayenizde hünkârım.
Senin büyüdüğünü, kudretli bir padişah olduğunu görmek bana gurur veriyor. Lakin bazen bakıyorum ve içimi bir keder kaplıyor. Sen büyüdükçe masumiyetimiz kayboluyor Süleyman. Mustafa, iyi misin? İyiyim hünkârım. Ya Rab, bana kendi kanımı dökmeyi nasip etme. Kaderimde varsa söküp al şimdi canımı. Nasip etme. Görecekse bu acıyı gözlerim kör eyle. Al ışığını üzerimden, nasip etme. Verecekse bu zalim emri lal eyle dilimi, nasip etme.
Her şey arzu ettiğiniz gibi tamamlandı. Hiçbir eksik yok. Yarın cuma namazını mütakip yola revan olmak için hazırız inşallah.
Âlâ. Bir aksilik istemiyorum Sümbül Ağa.
Merak buyurmayınız.
Dediğim gibi Fidan Hatun Manisa Sarayı'nın baş haznedarı olacak.
Elbette. Sultanım, Fatma Hatun için bir tasarrufunuz var mıdır?
O burada benimle kalacak.
Valide.
Mustafa, biz de Sümbül'le hazırlıkları konuşuyorduk.
Malumat aldım. Bir hayli ihtişamlı bir uğurlama tertip etmişsiniz. Sağ olun.
Sana da yakışan bu oğlum.
Sultanım, başka bir arzunuz yoksa ben...
Çekilebilirsin. Siz de çıkın. Evladımla yalnız bırakın beni.
Süleyman, Mustafa'yı mı düşünüyorsun? Üzülme. Dünyanın öbür ucuna gitmiyor. İstediğimiz vakit gider geliriz. Hem o çok mesut. Bütün şehzadelerin hayali bu. Selim bile sual ediyor, ne vakit gideceğim diye.
Bu gece son validem. Artık kendi sarayımda kalacağım.
Mustafa'm, burası senin esas sarayın. Vakti gelince döneceksin elbet. Hem de bir cihan sultanı olarak. Bu kutsal vazife için hazırla kendini. Zira bu yüzden gidiyorsun. Sakın unutma. Sancağa çıktıktan sonra hızla büyüyeceksin. Tahtın en kuvvetli veliaht şehzadesi olacaksın. Kem gözlerden sakın. Seni bolca övenlerden de. Hiç kimseye mutlak güvenme. Karşındaki baban dahi olsa hep bir kuşku olsun içinde. En mühimi adil ol. Adaletten ayrılma. Dünya gönül eğlendirme yeri değil oğlum. Her daim çalış didin. İnsanlara hizmet götür. Sofranı, keseni yoksullara aç. Sevginle kuşat onları. Öyle ki vakti geldiğinde karşında değil, yanında olsunlar.
Endişelenmeyin validem.
Hadi dairene dön. Uyu, dinlen. Yarın bizim için büyük gün.
Mehmet, aslan parçası. Kardeşlerin sana emanet.
Merak etme abi.
Dualarım seninle oğlum. Ben senden razıyım. Allah da senden razı olsun.
Amin.
Evlattan ayrılmak zordur. Allah sabır versin.
Amin. Hayırlara vesile olsun Mahidevran. Üzülme. Sağ olun sultanım.
Allah sabır versin.
Sağ ol.
Mahidevran kendini bu kadar üzme. Bu ayrılık uzun sürmeyecek.
Hürrem, gel benimle.
Paşam.
Şehzadem, hatırlarsan bir vakitler seninle bir şey konuşmuştuk. Sana üç yırtıcı hayvandan bahsetmiştim. İnsan ruhunu kemiren üç hayvan.
Hatırlıyorum. Kaplan, aslan ve kurt.
Evet. Bunlardan biri hırstır. Diğeri kibir, ötekisi ise haset. İnsan tabiatı çoğu vakit bu hislere yenik düşer. Asla yok edemezsin. Kalbinin attığı her an ensendedirler. Sen şehzadem, bu üç ateşin seni ele geçirmesine asla müsaade etme. Onları sen yönet. İşte o vakit kimse karşında duramaz senin.
Hadi hünkârımızı bekletmeyelim.
Şehzadem, ayrılık vakti geldi. Yola revan olmadan evvel söyleyeceklerime kulak ver.
Sizi dinliyorum hünkârım.
Mustafa'm, aslan parçam, oğlum, zenginliklerin en üstünü akıldır. Yoksulluğun en büyüğü ahmaklıktır. Korkuların en korkuncu kendini beğenmektir. Soyun sopun en yücesi ise güzel huydur. Oğlum, ahmakla eş dost olmaktan sakın. O sana faydalı olmak isterken zararı dokunur. Nekesle eş dost olmaktan sakın. Zira ona en çok ihtiyaç duyduğun anda yardımına koşmaz, oturur. Kötülük edenle de eş dost olmaktan sakın. Zira o seni pek az şeye satar gider. Bir de yalan söyleyenle eş dost olmaktan sakın. Zira o serap gibidir. Uzağa yakın gösterir sana, yakınındakini uzaklaştırır senden.
Sizin kudretinizi ve adaletinizi temsil etmek için gidiyorum hünkârım. Öğütleriniz ve fikirleriniz her daim aklımda olacak. Yolumu aydınlatacak.